Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüseyin ve bugün Minecraft oynayacağız sizlerle birlikte. Minecraft Bedwars'tayız. Yeni bir texture pack indirdim. Ee, görüyorsunuzdur. Daha ilk defa ben de şey yapıyorum, inceliyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. Şöyle hemen yatağımızı falan kaplayalım. Şu anda şaşkınlıklar içerisindeyim çünkü texture pack çok garip görünüyor abi. Şu dışarıdan bak bakarsanız cidden çok garip görünüyormuş. Onu fark ettim. Şimdi dokuz tane bloğum şeyimiz oldu, demirimiz. Hemen gidelim. Yünü falan hiç ayarlamamışlar. Sadece kılıç mı yaptınız abi siz? Evet, çok garip. Bu adam çok yukarıdan geliyor. Ve benim bloğum bitti. Şöyle döneceğim dostlar. Hadi gel bakalım ya sen. Dostlar bu arada Discord adresim aşağıda. Ee, katılabilirsiniz. Buyurun gelin katılın. Herkesi bekliyorum. Sohbet, muhabbetler, her şey dönüyor. Ee, birlikte takılacağız. Şimdi sen gelecek misin bakalım baba? Şimdi şöyle hemen zırhımızı falan satın alalım. Evet, adam da geldi. Hop, düş aşağı kardeşim benim. Ve yatağın senin açık. Hemen gidelim abi bunu kırmaya. Hemen gidelim kıralım bunu. Pembeyi. Şöyle yukarı doğru düz yol yapalım. Evet abi, P V P'lerin texture, P V P texture pack'lerinde genellikle e, şey oluyor. Evet, kaplasan da hiçbir şey değişmeyecek gibi geliyor. Evet, şu anda çok şey değişecektir. Hop. Evet, bir yarım kalbi kaldı. Bir yazıyor ama yarım kalp. Oo, güzel V S oldu. Bu adamla güzel V S'ler atacağız. Ama bizi birazcık yavaşlattı ya. Bu adamın bizi birazcık yavaşlattı. Doğrudur. Şimdi güzel bir kılıç alalım. Bir altın daha verir misin? Ama şey çok hoşuma gitti. E, demir blokları ve demir külçeleri ve altın külçeleri birazcık kaliteli olmuş. Zırhlara falan da bakalım mı? Demir zırhı aldım. Kılıçlar bayağı bir ufak olmuş ya. Onu pek sev sevemedim ama. E, o adam bize gelsin abi. Şöyle mouse'um da hızlı da kalmış. Onu birazcık yavaşlatayım. Az önce ondan dolayı P V P atamadım. Ben de diyorum neden P V P atamadım. Normalde bu kadar kolsuz oynamam ama bayağı kolsuz oynamışım. Evet abi, gelir misin ya? Hop, düştün aşağı ve sen öldün dostum. Ananı avradını. <laughs> Çok komik düşmedim mi ya? Ne yapıyor adam base'inde acaba? Ya bu adamla o kadar çok uğraştım ki ya. Uğra yani ben uğraşmadım, o benimle o kadar çok uğraştı. Keşke uğraşmasaydı ya. Ya ama çok komik düşmedim ya benden. Cidden bayağı komik düştüm. Ee, adamdan önce yolu bir çıkabilirsem çok iyi olabilir. Şöyle abi çık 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 çık. Blokları olduğunca hızlı koy, hızlı koy, hızlı koy, hızlı koy, hızlı koy. Tamamdır. Adamdan önce yola çıktık. Evet dostum. Sen ayvayı yemedin mi? He? Sen ayvayı şimdi yemedin mi bu arada? <laughs> Bu beni alabilir mi diye düşünüyorum ama bence alamayacak. Nasıl, ne diyorsunuz? Dostum. Hop. Ölmeden düşüreyim. Adam elendi mi? Mor gitti mi? Gitmedi. Mor burada. Mor doğacak. Bir daha doğacak mor.
Hop sen düştün mü babuşum? Yol yoktu çünkü. Evet moru da bitirdik. Abi mor çok uğraştı ve maç bitti lan neredeyse morla uğraşacağız diye. Şöyle T N T'mizi alalım, altın elmamızı alalım. Ve oyunumuzu artık yavaştan artık başlamamızın zamanı geldi. Bir tane alev topu alalım. Şöyle şunu üç, şunu dörde koyalım. Altı elmamızı da yeriz az sonra. Şimdi hemen buradan mı ortaya gidelim? Aynen öyle bak, turuncu hayattaymış. Hemen ona yol yapalım bu arada dostlar. Şöyle. Evet geldik. Elmaslar da kırmızı gözüküyormuş. on bir tane elmas. Oo çok güzel yükseltmeler yaparız. Ve biz şu an yatağımızı saldık. E, yatağımıza birileri gelir mi acaba bilmiyorum. Ee, şimdi şunu geliştirelim. Şunu geliştirelim. Ve e, ne geliştirebiliriz? Tuzak geliştirmeye gerek yok. Bir tane de yenileme alanını güçlendirelim abi. Hızlı şey olsun, doğalım. Şimdi dostlar otuz taneye ne alabilirim diye baktığımda bir şey alamayız. Fakat bir tane şundan, bir tane de altı elma daha aldık mı güzel olur. Ve bloğumuz azmış. Bloğumuzu da aldık mı? Hop aldık. Şimdi gidelim turuncuyu kırmaya. Turuncu tek kişi zaten solo girdim abi. Neyin kafası? Arkadaşlar sabah çektiğimi söylemiştim. Birazcık konuşamadıysam cidden çok özür dilerim. Ee, bu arada yeni gelen dostlarım yüz kırk bir aboneye ulaştık şu an bu videoyu çekerken. Belki bu videoyu attığımda yüz elliyi geçmiş olabiliriz belki. Sizlerden çok fazla bir şey istemiyorum. E, like atarsanız çok mutlu olurum. E, eğer ki video hoşunuza giderse abone de olabilirsiniz. Zilleri de açmanıza gerek yok arkadaşlar. Açmayabilirsiniz. Şimdi yatağa geldik abi. Şu arkadaşın yatağını şöyle bir kıralım. Tamamdır. Yatağı kırıldı bu arkadaşın da. Şuradan hemen bir ateş topu daha alabilir miyim? Tabii ki de alırız. Hadi gidelim bakalım. Şimdi yatağımızı kim kırdı? Turkuaz kırdı değil mi? Yok, turkuaz biziz zaten de kırmızı kırmış bize. Şimdi biz kırmızının da yerine gidebilir miyiz acaba? Gideriz yani, neden gitmeyelim? Şöyle direkt biz de kırmızılara gidelim. Kırmızıların büyük ihtimalle yolu var. Şimdi o adam ne yapıyor orada sarılı? Abi. Hoşça kal. Hayattaki şansım bu olsa gerek. Hayattaki şansım bu olsa gerek. Tüm bloklar kırıldı ve o adamın bloğu kırılmadı. Öyle değil mi? Evet. Hayattaki şansım. Gerçekten benim hayattaki şansım da bu olsa gerek. Şimdi kimsenin yatağı yok. Önce ben gideceğim şu bizim kanseri düşüreceğim ya. Vallahi bizim bu kanserin düşmesi gerekiyor. Az önce o nasıl düşmedi ya? Cidden onu o var ya arkadaşlar, yüz yılın şanssızlığı ya bildiğin. Bu sarılı arkadaş nerede acaba? Aha gördüm gördüm. Hop. Haydi görüşürüz dostum. Ben neyim böyle ya? Tek okla adamı bitirdik. Şimdi diğer arkadaşın da yerini biliyorum. Yani biliyordum en son. Ona da bir gidelim. Ona da bir selam verelim. Abi tek oku da tutturmazsın ya. Bu texture pek kötü ama uğurlu geldi sanki ya. Şimdi altı elmamızı yiyelim. beş tane altı elmamız var. Abi o adam gidecek, set olacak. Set yaptırmamamız gerekiyor o adama. Set yaparsa çok dertli. T N T aldık, hiç kullanamadık ama kullanılacak da bir kısım yoktu zaten. Hop.
Aa, düştü mü? Hop. Abi. Hoşça kal. Hoşça kal. Abi nerede o? Onun da ok yayı varmış. Onun da ok yayı varmış. Bir tık sıkıntı. Abi onun zümrütlerini harcatmamız gerek. Yani o adamı düşürmemiz gerekiyor. Hop düş aşağı abicim. Abi çok riskli hareket yapacağım ya ben. Neden böyle yaptı bu arkadaş? Hop V S'ye gel. Hop. Hop bir tane daha. Oy kötü oynadım ama orada bir güzel oldu. Dostlar kazandık dostlar. Güzel bir win oldu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Discord adresime gelmeyi unutmayın. Kendinize süper iyi bakın. Hoşçakalın.